Herkese yeni bir başlangıçtan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tarlaya başlıyoruz. Bu da yirmi dönümlük bir budağı bitirdik altı gün içinde arkadaşlar. Şimdi bir on üç dönümlük bir araziye geldik. Burası Delibağ arkadaşlar. Buraya başlıyoruz. Bakalım bu tarlayı kaç günde bitireceğiz ve bu tarladan kaç video çıkaracağım size. Yani her gün video çekeceğim yine bu tarladan. Ee, kaç sıra yaptık, kaç sıra ettik filan hesabı. Günde kaç dönüm yapabiliyoruz. Yine bugün başlıyoruz. Elektrik makasları aldım. İşlere başlayacağım yine arkadaşlar. Ee, ateş yaktım buraya. Hava çok soğuk ya. Gıra donuyorum. Şuraya baksanıza. Şuraya bakın arkadaşlar. Hava gıralı. Oh. Şuna bakın. Ateş yaktım. Ayaklarıma bakın, ayaklarıma. Ayaklarım bile çamur oldu. Şuna bakın. Şundan anca ısınıyoruz şöyle. Hava çok soğuk. Dedem başladı. Haydi biz de arkadaşlar işe koyulalım ve işe başlayalım. Bir geçme şöyle bir konuşacağım, bir şey diyeceğim. Ya bir abone olup like atar mısınız Allah aşkına? Bir abone olacaksınız ya, beleş abone olacaksınız. Çünkü abone olursanız bizi daha çok insanlara gösterirsiniz. Ve like atarsınız da. Ya sadece beleş ya, alttan bir abone olup like atacaksınız. Zaten biz iki sıra budadık. Çünkü budayamıyoruz. Çünkü şeyden çamur oldu arkadaşlar. Biz de açık bekliyoruz. Şu an gıra kalktı. Ayaklarıma bakın ya. Şuraya bir çamur silktim. Yani çamur silktim yani. Ya şuna baksanıza. Ne oluyor? Dedem ateş yakmaya gitti. Şuradan şuraya gidemiyoruz ya. Nasıl budayacağız onu anlamadık ki. Dedem de ateş yakıyor. Evet. Geldik yine. Arkadaşlar çamur da olsa iyi kötü budamaya çalışacağız. Dede anlat bakalım ya, nasıl gidiyor?
Ya ben karıştırdım ya.
Sen niye karıştırmıyor dede? Söyle bakalım ya.
Ya
He söyle.
ne diyeceğim bilmiyorum ki ben.
Ya dede seyirci senin ne dediğini bilmez mi? Sen bilen adamsın. Sen konuşan adamsın. Senin yapan adamsın, bu işi bilen adamsın. Sen konuş, kafana göre takıl dede ya. Kaç yıllık dede bağ ya?
On.
on. Ama dal çok ya.
On yıl.
Dal çok ya.
Nerede?
Ya bağda çoğu dal çok dede. Bir dal çok, bir de çamur olduğundan gidemiyoruz ki. Bağın şuradan şuraya gidemiyoruz. Şuna baksın ne kadar yer bıraktık. Şu kadar yer bıraktık. Ay ay. <clears throat> Görüyorsunuz. Şöyle bu da.
Bunu burada.
Da videolara yorum atıyorlar bazen. Diyorlar ki birine göre dedem paşam yazmış.
Ha.
Tamam sana dede.
Ee,
Biri demiş videonun sonuna ortasına kaldım demiş. İzleyemedim demiş. Videoda pek bir şey göremedim demiş. Videoda biz ne göstermek istiyoruz ben anlamıyorum.
ya tamam mı?
Ben ne anlamadım ki. Videoda ne göstermem? Niye bekliyorsun ki abi videoda? Ne bek göstereyim? Ne göstereyim? Bu daha neyini göstereyim? İşte budak işte budak yapıyoruz. Kaç kere anlattım bu da ben. Dedem ayrıntılı şekilde de anlattı. Daha ne anlattığımızı bekliyorsunuz? Biz sadece günlük vlog çekerse vlog çekiyoruz. Sadece yapıldığımız işi çekiyoruz yani. Bunu öğrettiğim amaçlı bir şey çekmiyoruz ki. Öğrettiğim videoyu zaten ben anlatıyorum zaten. Bir öğretim şeylerini gösteriyoruz. Mesela bu videoya öğretim değil mesela birisi diyecek bir yoruma ben bu videoda boş muhabbet gördüm diyecek bak muhabbet yorum yazacak öyle. Ya abi biz burada adam akıllı bir şey çekmiyoruz, şey yapmıyoruz ki öyle. Biz burada sadece şey yapıyoruz sadece şu an. Öyle çekim yapıyoruz.
Şimdi burada ha.
He, şu an öyle senin çekim yapıyor dedi. Şu an sohbet muhabbet hesabı. Yeni tarlaya başladık hesabı. Yarın mesela kök başka bir şey öğretiriz. Yani bir şeyler öğretiriz ama ilk videolar böyle yani. İlk başladığım tarlaları böyle yapıyoruz. Videoları. Ya evet işler de zor ya. Yine eve gidiyorum. Bilgisayar açıyor.
Sayın video izleyicilerim.
Evet.
Bu an için bu bağda bağımız kuvvetli. Bu bağda fazla dal koysak da fazla zarar etmeyiz. Bu bağ yükü kaldırır. Bundan sonra burada biz altı yedi dal bırakabiliriz. Çünkü bu bağımız bizim kuvvetli olduğundan dolayı kökü deli. Üzümü besler. Şu an için gördüğünüz yedek ortamı güzel şuraları. Bak görüyorsunuz dallar dağılık. Külleme bilmem havasını alacak. Bu yaprakları biz aradan da aldık mı alttan gelen hava bu bağda bir hastalık buldurmaz. Bir. İkincisi bu bağın kuvvetli olmasının sebebi buralar oturaklı toprak. Biz dün çektiğimiz videolar kırsal yer. Burası oturak, suyu bol. Suyumuz bol ise hiçbir zaman bağınızdan bir sıkıntınız yaşamazsınız. Şu an için budamış olduğumuz bağ görüyorsunuz.
Burada olay bağı dalı üst üste gelmeyecek şekilde bıraktığınız zaman sıkıntı olmaz. Üzümler de üst üste gelmez. Ve de hastalığı olayı balgam, külleme böyle bir şeylik olmaz. Burada kökte de filoksera derdi. Kışın göllendirdiği zaman filokserayı öldürür. Böyle bir sıkıntımız burada bizim olmuyor. Ondan dolayı dalı da fazla da bıraksak, onun için görmüş olduğumuz altı tane dal. Ve de uzun da bırakıyoruz. Bundan bizim sıkıntımız olmaz. Siz de bağınız kuvvetliyse istediğiniz düzeni bırakabilirsiniz. Ama bağ kuvvetli değilse bıraktığın zaman mesela suyu da olmazsa fazla dal bırakma. Fazla dal bıraktığınız zaman yük fazla olur. Suyu da veremezsiniz. Bunun ilacından, düzeninden suyun faydası hepsinden daha fazladır su. Önemli olan su. Nereye gidersek gidelim. Suyun olduğu yerle paranın olduğu yer yeşerir.
Doğru.
Suyun yoksa kurak kalırsın. Paran olmazsa da nerede olsa rezil olursun. Suyun olduğu yerle paranın olduğu yer yemyeşil olur. Ama sıra sende.
<laughs> Yani ne güzel konuştun öyle la.
Hı?
Güzel konuştun. Şurada kaç dakika yazıyor? Baksana bir ya. Şurada kaç dakika yazıyor?
Altı.
Vay be, altı dakika konuşmuşum ya. Helal olsun. Başka bir şeyler konuşmak, başka bir şey.
Görmüş olduğumuz şu an için bak.
Evet.
Dört. Dört de burada sekiz. Burada ne yaparız biz? Bu dal az şaşkın. Bunu yedeğe bırakırız. Ve de burada mesela bunu da yedeğe bırakırız. Aşağıdan yeni sene buradaki dal, ha, şimdi şu an için tele uygun. Telden yukarı çıkan bir dal yok. İstediğimiz şekilde bağlamasında da kırılma derdi de olmaz. Ha, istediğimiz şekilde görüyorsunuz şu an için. İstediğin düzene yatar. Önemli olan bunun havaya giden dik dalları bırakmayın. Bastırıldığı zaman kırılmaz.
Allah iyi anlattın dede.
Hı?
Millet biraz da olsa aydınlanmıştır herhalde bu sefer ya. İyi anlattım videoyu. <clears throat> Başka bir şey demek istiyor musun?
Şey gülerle parayı.
Kimle? <laughs>
Oh, ne güzel.
Ne edeceğiz de ya?
Neyin nesi?
Bilmiyorum. Budayacağız mı akşama kadar?
Bu da ya.
Ne bu ya? Çamurdan gidilmiyor ki. Allah.
Ben yaptım ya. Ne oldu?
Allah razı olsun ya.
Şimdi sen.
Ya işten gelme alaka yok.
Daha neler deyiverim ben sana da.
Ee?
Hepsini bir de deyiverirsek.
He.
Öğreniverirler. En iyisi mi? <laughs> Acı kaza olsun.
Ağır ağır demek lazım. Değil mi? O zaman bir daha bir çok video.
Yakında yine gelsinler. <laughs>
Aynen değil mi? Çok, daha çok video lazım.
Hı?
Doğru diyorsun. Daha çok video çekeriz. Ay ay. Demek öyle de öyle mi? Maşallah. Anam. Dede. Şunu da şöyle. Çok büyük bu ya. Bunu daldırma yapacağım ya, sen ne yapacaksın?
Hı?
Gerek var mı daldırmaya?
Yok.
Tamam. Aha. Şurada kaç yazıyor öyle de? Yine baksana be.
Hı?
Kaç yazıyor orada?
dokuz kırk bir.
Tamamdır. Şunu da alalım da.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videoda bu kadar olsun. Şurada kaç dakika oldu? on dakikada şu kadar yer budadık. on dakika düşün. bir, üç, dört, beş, altı, yedi ağaç budadık. Allah yardımcımız olsun.
Kuvvetli olduğu için.
Bağlarımız çok kuvvetli olduğu için çok yavaş buduyoruz. Yani zorlanıyoruz. Bir tane de çamur var. Şu ayağıma bakın. Çamur. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yarın erken.